Herkesin ortak bir anlayış beraberliğiyle, herkesin bildiği ama ifade etmediği ailenin özürlü çocuğu gibi idare ediyoruz. Çünkü ondan çocuk parası geliyor. Herkes bir şekilde yararlanıyor ondan. Çok şikayet ediyoruz. Ya geceleri bağırıyor, çağırıyor, huzur bırakmadı, komşularla aramız bozuluyor diyoruz ama aslında çocukcağız da hayatımızın bir parçası. Onun sayesinde özellikli yerlere girebiliyoruz, indirimli kart alıyoruz, çocuk parası alıyoruz, hak etmediğimiz şeylere ulaşıyoruz. Enflasyon böyle bir şey.
Gaziantep'te bir grup engelli Beykent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Murat Ferman hakkında bir televizyon kanalında engellilere yönelik sarf ettiği ifadeleri nedeniyle suç duyurusunda bulundu. Gaziantep Adliye Sarayı önünde bir araya gelen Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanı Yusuf Çelebi ve beraberindekiler, Ferman hakkında suç duyurusunda bulunmak için hazırladıkları dilekçeyi başsavcılığa sundu.
Beykent Üniversitesi talihsiz rektörü Karabulut'u Murat Ferman Türkiye'deki enflasyonda bahsederken başlangıçla sözlerin arasındaki tümünde enflasyonu Türkiye'deki engellilere benzetmiştir. İfadelerinde aynen şöyle söylemiştir. Türkiye'deki enflasyon ülkemizdeki engellilere benzer. Engelli aileleri çocuğun engelinden dolayı faydalandığını, gittikleri yerlere ücretsiz gittiğini, engelliye yardım yapıldığını, enflasyon da bunun gibidir ve böyle yükselmiştir. Enflasyon yükselmesinin ikinci nedeni de yapılan yardımlarda çocuklarda faydalandıkları için herkes enflasyona göz yummuştur. Önce Murat Ferman kendi fermanını kesmiştir. Engellerle ilgili de Türk toplumunu karşı karşıya getirmiş, ayrımcılık yaratmıştır. Engelli ailelerinin ve engellilerle ilgili yüreklerini yaralamış, onları topluma karşı küçük düşürmüştür. Bu nedenle bugün bir grup engelli kardeşimle beraber Sayın Ferman hakkında suç duyurusunda bulunduk. Cumhuriyet savcılarının da bu ifadeyi doğru görüp engellilerle ilgili ayrımcılık yarattığını tespit edeceklerine inanıyor, gereken cezanı da vereceğine inanıyorum. Bir rektör okuyabilir ya da Murat Ferman eğitim almıştır ancak eğitime karşılık diploma almıştır, cahil kalmıştır. Engelli ailesini tanıyacak kadar ilimsiz, engelli ve engelli ailesini enflasyona benzeyecek kadar bilinçsizdir ve bilgisizdir. Aynı zamanda engellilerle ilgili konuşacak kadar da yetersizdir ve beceriksizdir.
Beykent Üniversitesi talihsiz bir rektöre sahip ve bir kara bulutu olmuştur. Yetişecek öğrenciler de hasbelkader rektöre benzerlerse vay ülkenin haline. Bu nedenle bu rektörü kınıyor. Cumhurbaşkanımız da engellere nasıl baktığını çok iyi biliyoruz. Cumhurbaşkanımızın ifadesi aynen şöyledir. Engellerim hak eksenlidir. Onlar sadaka kültürü değildir. Onlar da benim kardeşlerimdir. Ülkede diğer bireyler nasılsa onlar da aynı sınıfta, onlar da birinci sınıf vatandaşlarıdır. Öyleyse biz şunu söylüyoruz. Bizi ikinci sınıfa iteleyen bilgisiz, ilimsiz, yetersiz Murat Karabulut kendi fermanını kesmiş, fermanı kesilmesini istiyor. Hepinize saygılar sunuyor.